Zaman herkes için aynı mı sandın? Şimdi sana biraz kafa karıştırıcı ama çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Aslında zaman herkes için aynı akmıyor. Diyelim ki sen arkadaşınla beraber bir parkta yürüyüş yapıyorsunuz. İkiniz de aynı ortamdasınız ve zaman ikiniz için de şu an aynı duruyor. Ama işler biraz daha hızlandığında durum değişecek. Einstein'ın görelilik teorisine göre bir cisim ne kadar hızlı giderse zaman onun için o kadar yavaş ilerleyecek. Mesela düşün. Bir astronot ışık hızına yakın bir hızda uzaya yolculuk yapıyor olsun ve uzayda da yaklaşık bir yıl geçirmiş olsun. Geri döndüğünde biraz can sıkıcı durumlar olacak. Ama bu tatsızlık uzaya giden astronot için değil, dünyada kalan arkadaşı için. Çünkü astronot dünyaya döndüğünde kendisi uzayda bir yıl geçirmesine karşılık dünyada tam 10 yıl geçmiş olabilir. Ve geri döndüğünde arkadaşı biraz yaşlanmış, kendisi de daha genç olabilir. Kulağa biraz bilim kurgu sahnesi gibi geliyor ama bu bir gerçek. Hatta bu olaylar sadece uzayda gerçekleşmiyor. GPS uydularında bile zaman bizimkinden farklı akıyor. Çünkü onlar dünyanın çevresinde çok hızlı hareket ediyorlar. Ve orada yer çekimi de farklı. Eğer bu farklar hesaba katılmadan GPS sistemleri yapılmış olsaydı biz gideceğimiz yere yaklaşık bir 10 kilometre daha yanlış gidebilirdik. Ama korkma. Evet, zamanla yarışamayız ama fiziği daha iyi öğrenerek zamanla daha iyi anlaşabiliriz.